Ha, şu bölmeyi aç bakalım. Evet. Biz bunu arkadaşlar 2 mi 3'te mi yapmıştık bölme? Hatırlıyor musun?
Yaklaşık evet, 2 veya 3 abi.
Hı hı. Ya 2 idi ya 3'tü arkadaşlar.
Ben buna çıta vermiştim. Çıtaya herhangi bir şey yapmamışlar Ayhan abi, değil mi?
Bak Yusuf, burada ölü arılar var. Bunun
Oo, bir sürü.
sebebi şey. Şurada benim bir kovanım vardı.
Hı hı.
O kovan verdiğim yüzüğü kabul etmemiş arkadaşlar. Anayı çıkartmamıştı. Hani böyle sahteye gidecek gibiydi. Ben de hemen eşek arısını gördü.
Hı hı.
<laughs> Sahteye gidecek gibiydi. O yüzden hemen değerlendirmek için silkeledim. Çıtaları buraya aktardım.
Hepsini kesmişler mi abi?
Yok. Yine de savaşmışlar baksana. Bayağı bir arı ölmüş yani.
Bayağı bayağı ölmüş. Abi şunu alıyorum. Çıtayla işimiz yok herhalde.
Vallahi o çıtayı al. Evet, bu çıta fazla. Onu hatta şöyle yan tarafa koy istersen dibe.
Bir tane de orada boş çıta var.
Hı. Şöyle dipte dursun.
Tamam.
O boş şeyi de böyle dibe koyabilirsin. Nasıl durumu? Güzel kabartılmış.
Kabartmaya başlamışlar evet.
Günlük yoktur da belki burada vardır. Nasıl, var mı günlük? Bak bakalım.
Var abi.
Günlük var mı?
Var.
Güzel. Bak arı biraz boşluklu. Tamam mı? Buna şey verme sakın. Çıta verme. Arı iyice bir çoğalsın.
Buna destek verelim mi?
Destek verebilirsen ver.
Evet. Diğerlerinden destek verelim mi abi?
Aha, zaten arkadaşlar biz bunlara destek verdik.
Kapalı.
Maşallah, görüyor musun ne kadar güzel. Çıkmak üzere. Hatta destek vermesek bile olur.
Şurada.
Yani bugün ya da yarın çıkacak.
Anamız burada.
İşte bakın arı. Boyamıştı ama boyası biraz gitmiş. Güzel.
Tamam, buna herhangi bir şey yapmıyorum abi.
Evet.
Destek verelim sadece.
Aynen.
Verirsek destek verelim. Fazla kurcalamaya gerek yok.
2, 4, 5 çıta. Son çıtaya da yavru atmış demiştin değil mi?
Evet. Şu kalıyor mu burada?
Tamam. O kalsın. Bunu getir.
Diğerini de getireyim buraya.
Evet, straforu mutlaka ya da bölme tahtanızı ya da şerbetlinizi mutlaka bu şekilde koyun arkadaşlar. Elinizde ne varsa. Çünkü şu çıtadan kapalıdan çıkmaya başlayacak. Bunda da aynı şekilde kapalı var. Çıkmak üzere. Bu ikisinden çıkmaya başladı mı burası dolar. Şerbet istemiyorum. Şerbet vermeyeceğiz. Çünkü bal kemeri arkadaşlar gayet güzel. Görüyor musunuz? Güzel. Heh. Çıksın yavrular. Zaten nektar da geliyor. Anladığım kadarıyla bayağı.
Koyuyorum bunu da yanına Ayhan abi.
Şimdi nektar akımı olduğu için şerbet vermene gerek yok.
Kapatıyorum. Buraya destek vereceğiz değil mi?
Yok, destek vermene gerek yok ama eğer diğer kovanında bak şu ikisinde biraz önce anlattım Yusuf sen yokken, şu ikisinde çıkmak üzere olan arı yarın ya da akşama başlayacak gibi.
Yani diğer kovanlardan rahatlama açısından. Hı hı. Hı hı.
O iki tanesinden çıkan arılar gayet doldurur. Sıkıntı yok.
Şunu kapatsam diyeceğim de şuralarını yapmasınlar diye.
Vallahi ufak taşlarla kapatalım.
Var mı?
Ah, burada bir tane var.
Bir tane de burada buldum gibi ama bu da büyük mü? Bu da büyük gibi.
Neyse tamam abi.
<clears throat> Tamam, kapatalım.
Kapatıyorum bunu.
Evet, şu bölmelere bakalım diğerlerine. Maşallah bölmelerin güzel gitmiş. 2, 4, 6. Evet Yusuf bazen ben olmadan geliyor. Doğru mu?
Evet abi.
Hemen böyle peteği atıveriyor.
Bunları hep sen yokken verdim abi.
<laughs> Hemen peteği dala şey yapsın diye, kabarsın diye veriyor.
Ufaktan başlamışlar.
Güzel.
Çok ufak.
Güzel. Şimdi onu kenara yanaştır. Devam edelim bakmaya. Şimdi onu almalı mıyız, almamalı mıyız? Ona bakalım. Evet, şu son çıta arkadaşlar gayet güzel. Çok da az değil arısı. Arının yoğunluğu fena değil. Güzel. Burası da hep günlük kapalı var. Bak sen kendin bak günlüğe. Bakın kapalı. Görüyor musun? Alan boşalmaya başlamış zaten. Günlüğü gördün değil mi?
Abi günlük mü? Larva mı?
<laughs> Sıkıntı yok.
Anlamadım.
Günlük de olur, larva da olur.
Nerede abi? Ayhan abi göstersene.
Ya şuraların, bak şu anda şuraların günlük ve larva olması lazım. Bakayım. Buradan ben de göremedim.
Günlük yok gibi ya.
Olmayabilir de. Evet, günlük yok galiba. Evet, bunda günlük yok. Devam edelim bakmaya.
Arkasına bakalım mı?
Normalde orada olması gerekir. Çünkü çok güzel bir yumurta atma yeri ve temizlemişler.
Tamam.
Demek ki ana arı gelecek oraya. Daha yumurta atacak.
Devam ediyorum.
Bugün atar, yarın atar.
Yanaştırıyorum şöyle.
Bak şimdi şunu alsak iyi olur ya bu çıtayı.
Tamam abi.
Kanımca ama şu çıtalara, şeylere bir bakalım da bunlara. Kaç tanesinden çıkmak üzere olan çıta var onu bakalım. Eğer ki çıkmak üzere olan yavru çoksa almaya gerek yok. Nasıl kapalısı? İyi gibi. Bak ortak ona.
Burası full kapalı abi.
Burası da ama çıkmak üzere değil bak.
Bunun anasını görmemiştim Ayhan abi.
Daha görmene gerek yok. Görmüyor musun? Her taraf şey. Gerçi günlüğü görmedik değil mi?
Günlüğü görmedik. Ben buna 4-5 defa baktım geçen geldiğimde.
Ama
Hiçbirinde göremedim anasını.
evet ama şey hep kapalı yavru.
Takviye yaptım.
Takviye yaptın ama hepsi kapalı. Baksana o da kapalı. Yine de bakalım. Sen şey yap. Günlüğüne bir bak onun.
Bunlardan bir tanesi şey yapmıştı abi.
Bak günlüğüne hemen.
Yüzeye gitmişti. Buydu herhalde.
Ver.
Yüzeye giden.
Evet hemen ben de şöyle günlük var mı bakıvereyim. Tamam, burada şeyler var. Günlük var.
Sahte ana olabilir mi?
Yok, olamaz. Çünkü şu kapalı düzenini görüyor musunuz? Çok güzel.
Abi şunun anasını bir görsek Ayhan abi ya.
Görelim.
3 tur geliyorum. 3 tur göremiyorum bunun anasını.
Olabilir. Bazen ana arılar çok güzel saklanıyor. Sen şunu benim elimden alsana Yusuf ya. Ya da dur ben koyayım.
Alıyorum.
Koyabilirsem şöyle tek kamera var. Ağır çünkü. Heh.
Evet, ben de bakayım.
Baksana abi sen.
Beraber bakalım anarıya. Burada yok. Ben günlüğü gördüğüm için sıkıntı yok. Öbür tarafı. Evet. Göremedim.
Koyuyorum.
Evet. Şimdi şu ikisinden, hatta üçünden çıkmak üzere olan yavru yok. Kapalı yavru var ama daha yarın ya da bugün çıkacak olan bir yavru yok. Eğer bu ikisinde çıkmak üzere olsaydı son çıtayı almayalım diyecektim. Burada olabilir anarı. Evet, bak günlük var mı? Var. Günlük var, ben gördüm. Sen de bakabilirsin. Ben de anarıya bakayım.
Evet, günlük yumurta görüyorum. Ama anasını bir türlü göremedim abi.
<laughs> Yapacak bir şey yok. Bir ara denk gelirse.
Yani 3, yani nereden baksan bir aya yakındır geliyorum.
Bulursak boyayalım.
Belki 10 defa baktım. Hiçbir defasında göremedim bunun anasını.
Onun diğerine bakalım. Ver sen bana. Bir de ben şu taraftan bakayım şöyle. Belki görürüm anayı.
Yüzük yapan kovan da buydu abi. O yüzüğü bundan aldım ben.
Yok, bunun yavrusu güzel ya. Baksana. Bu kadar takviye veremezsin. Versen versen bir tane takviye verirsin. Neredeyse 4-5 tanesi hep yavru. Yok.
Anasını da boyamıştık bunu abi, hatırlıyorum.
Evet, anayı göremedim. Şunu bırakayım. Evet, şu çıtayı alalım ya.
Full günlük. Hangisi Ayhan abi?
En son çıtayı alacağız.
Tamam.
Çünkü biraz şey, bunu birkaç gün sonra verelim, tamam mı?
Tamam. Anası yok değil mi?
Göremedim anayı ben de, evet. Kapatabiliriz. Evet, şu çıtayı alacağız arkadaşlar. Çünkü bunların şu diğer 4-5 tanesinde çıkmak üzere olan kapalı yavru sayısı az. Zaten şu en son çıtaya da daha yavru atmadığı için bu çıtayı alabiliriz.
Tamam.
Bakın bu çıtayı alalım. Silkele ortak bunu. Şöyle geniş geniş şey olmasın. Şöyle güzelce sıkışsın arı.
Tekliyorum abi.
Evet. Hem hastalıktan korumuş oluruz Yusuf. Hem de bakın buralarda böyle boşluklar oluşmasın. Zaten şeyimiz de var.
Duman vereyim mi? Şöyle.
Şöyle dumanlı ver. Bu da başka bir bölmemiz. Ha diyeceksiniz, biz bunları ne zaman yaptık? Nasıl bölme bu? 2, 4, 6, 7 çıta diyebilirsiniz. Arkadaşlar 3 çıta olarak bölme yapıyoruz. 2 çıta olarak bazen 4 çıta yapıyoruz. Sonra da takviye veriyoruz. Beslemesini yapıyoruz.
Abi şundan boş boş çıta almıştık değil mi?
Ha, şuraya koydum. Buna koyacağız ya.
Buna verelim mi?
Vallahi günlük var mı bunda?
Şurada mı?
Hı hı. Bir de şu son çıtaya bakalım. Onda günlük var gibi ya.
Bunu yeni kabartmışlar hemen.
<clears throat> Şunda günlük var gibi gözüküyor ama buradan
Bunu yapıyorum. Larva, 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 full larva.
iyi. Larva günlük demek. Evet bakın burası. Bak bu 2 güne çıkacak gibi ortak ya. Almasak olur. Biraz kararmış. Diğer çıta çıkart ona da bakalım.
Tamam.
Çünkü şu anda bak.
Abi full günlük bu.
Bakın şu anda arı üstünde az arkadaşlar. Aslında şunu almamız gerekir. Çünkü öbür iki tarafı da günlük atmış ana arı. Evet biz o çıtayı alalım. Ne olur ne olmaz. 2 gün sonra verelim, oldu mu?
Tamam.
Evet bunun da çünkü 3-4 gün olabilir belki. 2 ya da 3 günü var gibi. Bayağı bir kararmış. Hatta çıkabilir gün şey yavrular ama.
Bunu da koyuyorum.
Hı hı. Öbürü de kapalı yavru arkadaşlar.
Şunu mu alayım abi?
Onu alalım ya. Heh. Onu alalım. Tamam mı? Çünkü arı şunun üstünde az bak Yusuf.
Hı hı.
Arkadaşlar ben böyle kesinlikle kabul etmem. Ben de böyle bir arı göremezsiniz. Ben bu çıtayı kaldırdığım zaman eğer ki burada günlük varsa, ki günlük var. Hep günlük atmış. Kesinlikle böyle günlüklerin üstü boş olmasın. Tamam mı? Günlüklerin üstü boş olmasın. Evet kapalı kapalı. Evet bak burası. Ha bu çıkmak üzere gibi sanki. Güzel. Evet bak bu çıkmak üzere. Bu akşama çıkmaya başlayabilir. Ya da yarın sabah.
Maşallah.
Ya maşallah güzel.
Bu da kapalı abi full.
Bak çıkıyor, gördün mü?
Evet. Geliyor.
Çıkıyor. Evet yani bu bugün akşamdan başlıyor çıkış boşalmaya. Bak şu kapalı yavru. Evet bu da. Yine de arkadaşlar ben nereye o çıtayı aldık mı? Alacağız bu çıtayı. O çıtayı alacağız ortak. Tamam mı? 2 gün sonra verelim.
Tamam.
Arı biraz yoğunlaşsın.
Maşallah full kapalı abi.
Evet. Güzel.
Tamam, bunu fazla rahatsız etmiyorum.
Etmeyelim. Evet şimdi uygulamamızı yapalım. Bakın açtık kovanımızı. Günlüğünü gördük. Arı yoğunluğunu, kapalı yavrusunu gördük. Ve bir tane de fazla boş çıta olduğunu gördük. Bu tarafa yanaştırmayacağım, o tarafa.
Yok, topluca itekleyeceğim.
He, topluca itmek için mi? Tamam. Tamam ben buradan ittiriyorum. Şu çıta aldın mı buradan fazla çıtayı?
Aldım aldım.
Heh. Bakın bu çıtada yavru var. Arı azlığını görüyor musunuz?
Buna şerbet verebiliriz değil mi?
Yok.
Hiç bal yok ama. Bal kemeri de az.
Nasıl bal yok ya? Öyle mi? Verelim o zaman bal yoksa.
Buna verelim abi.
Tamam. Hemen şu dip tahtamızı koyuyoruz. Bunu mutlaka koyacağız. Çünkü bu taraf yavru arkadaşlar. Tamam mı? Yavruyu üşütmeyelim.
Şimdi en son aldığımız çıtada azar da olsa çıtanın üstünde az bir arı vardı. İşte o arı yoğunluğunu bir avuç bile olsa arkadaşlar bu çıtanın üstüne gelmesi gerekir. Bakın bu şekilde arınız varsa mutlaka sıkıştırın. Çünkü ana arı yavruyu atar ama üstünde arı gezmezse o yavru hastalanır. Bir gözü doldur sadece.
Bir gözü dolduruyorum.
Yusuf bazen abartıyor. Üçünü birden dolduruyor. Yeter. Dediğim gibi bloke etmeyelim. Bize arı lazım. Çünkü buradan sonra gideceğimiz yerde bize arı lazım.
Tamam mı abi?
Bal alabilmek için. Evet, tamam, kapatabiliriz.
Kapatıyorum.
Evet, videomuz bu kadar arkadaşlar. Bölmelerimizi de gördük. Faydalı olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşça kalın.